Ee, çok önemli bir deplasman galibiyeti. Ee, on altıda Kerem bir sıfır öne geçirmişti Galatasaray'ı. otuz birde Mesut Özil skora dengeyi getirdi. Maçın skorunu belirleyen golü doksan artı dörtte Miguel Crespo kaydetti. Değerli futbol severler, konuşacağız. Özet görüntü üzerinden pozisyonları tek tek detaylı bir şekilde tartışacağız. Erman Hoca da dakikalar içinde burada olacak ve e, öyle zannediyorum ki e, bu gece burada akılda kalan bütün pozisyonları e, net bir şekilde e, görme, e, tartışma ve değerlendirme fırsatı olacak. Fenerbahçeli futbolcular soyunma koridorlarına giderken bir hayli yabancı madde yağdı. Şimdi güvenlik güçleri kalkanlarıyla oraya gidip bir koruma duvarı oluşturma uğraşında. Yani e, işte bu hemen her statta tabii görüyoruz bu görüntüleri. Ama derbilerden sonra maalesef e, özellikle de deplasman takımları kazanınca bu tip görüntüler oluşabiliyor. E, bölüm bölüm güzel işlerin olduğu futbol adına, bölüm bölüm e, çok tartışılacak e, teknik adam hatalarının olduğu, bence birazdan gelince hocalara da sorarız. E, değişiklikler, hamleler, kartlar, tartışmalı pozisyonlar, tam bir derbi akşamıydı. Şimdi bugün ne oldu? Bugün e, dün Kasımpaşa'da bırakmıştık. Karagümrük üç bir yendi demiştik. Bugünün maçı pardon. Karagümrük üç bir yendi, kazanmaya devam ediyor. Adana Demirspor'da Altay'ı üç bir ile geçti. Ee, daha da farklı olabilirdi. Ee, Adana Demirspor e, karşısında Altay sıkıntılı bir doksan dakika çıkardı. İttifak Holding Konyaspor kazanmaya devam ediyor. üç gollü Çaykur Rizespor galibiyetiyle üç puan aldılar. Ve haftanın maçında Süper Derbi'de Fenerbahçe Galatasaray'ı iki bir mağlup etti. Lider Trabzonspor Gaziantep Futbol Kulübü'nü konuk edecek yarın. Ee, Yukatel Kayserispor Göztepe maçı da yine yarın saat yirmide. Puan durumuna bir bakalım. Hemen Reha Hoca'ya döneceğim. Arkadaşlarım siz de kadroları hazırlayın bu arada. Trabzonspor otuz puanda, yarın maçı var. Hatay yirmi altı, Konya yirmi altı. İkinci ve üçüncü sırada bu iki takım. Dördüncü Alanyaspor'un yirmi dört puanı var. Fenerbahçe beşinci sıraya yükseldi. Puanı yirmi üç. Liderler arasındaki puan farkı bugün itibariyle yedi. Maç fazlasıyla Fatih Karagümrük yirmi iki yaptı. Başakşehir ve Galatasaray yirmi birer puandalar. Ee, Galatasaray sekizinci sırada kaldı. Ee, dokuz puan fark var şu anda. Yarınki maçı bekleyeceğiz. Ve Beşiktaş dokuzuncu sırada yirmi puanda.
Adana Demirspor on dokuz puana yükseldi. Son dört sırayı da görelim lütfen. İkinci sayfa gelsin. Yeni Malatya on iki, Göztepe dokuz, Kasımpaşa dokuz, Rize yedi puanda. Bu arada tabii Reha Hocam bu şeyde çıtada buradan on üç puan açılıyor.
Tabii Giresun, tabii.
Yani öyle düşünmek lazım. yedi on üç.
Tabii.
altı puan iki maçlık bir diferans oldu orada.
on altıncı sıradaki. Tabii iki fark. Tabii.
Makas açılmaya başladı. Tabii daha erken ama erken falan derken bir anda ipin ucu kaçıverir.
Ama erken de dedi, çok güzel söyledin. İpin ucu kaçmadan erken yol alıp, yol alıp oradan kurtulmak gerek.
Aynen. Sevgili Hüseyin, kadrolar hazır mı? Kadrolar üzerinden bir konuşmaya başlayabilir miyiz?
Evet.
Hemen.
Şimdi evet.
Oo geldi, hazırlar.
Ya
Hocam ben dedim ki e, o girizgah sırasında bir de on bir on iki dakikalık uzatma bölümünde.
tabii tabii.
Yani Pereira yetmişlerde yaptığı bir takım değişikliklerle aslında Fenerbahçe oyunun ilk on dakikasını on beş dakikasını ya da bir kenara bırakırsak daha çok orta alana hakim olan, daha çok e, oyun üstünlüğünü elinde bulunduran takım gibi gözüktü benim gözüme. Ama sonra bir şeyler değiştirdi Pereira. O şeylerin ne olduğunu konuşacağız şimdi. Biraz şablonu falan da değiştirdi galiba. Yani ben acaba garantiye gideyim mi dedi, bilemiyorum. Akılda okumayalım. Ama bir on beş dakika son çeyrekte Galatasaray bayağı bir baskı yaptı. Ama işte derbilerin ne olacağı belli olmaz. Golü Miguel Crespo ile Fenerbahçe buldu. Şimdi siz altını doldurun. Ben bir yerlerde eksik hata yaptım mı?
Evet. Yok yok ga- gayet doğru söyledin. Şimdi dün akşam takım oyununda bir şey, bir veri paylaşmıştım. Hatırlıyor musun? Yani bu maçın bana göre bir şifresiydi.
Hangisiydi hocam?
Dedim ki ligimizde şu ana kadar derbiye kadar on iki haftalık periyotta burada iki takım var. Birincisi Fenerbahçe yirmi beş yaş altı oynatıyor.
Evet, evet.
Geniş kadroyu kullandı ligimizde on iki haftada. İkincisi de Galatasaray. Bu ne demek? İki takım yüksek tempoda oynar mı? Bu işte maçtan önce öngörülen oynar.
Oynar.
Peki çok çabuk hızlı geçişler olur mu? Nitekim de oldu mu Ender maçta?
Olur. Oldu. İki gol de öyle geldi.
İlk iki, ilk o. Genelde de yine ataklar bu yönde oldu değil mi?
Oldu.
Çok hızlı. Şimdi bununla beraber e, mesela Galatasaray takımının bana göre yani genç, enerjisi yüksek ve de düşünebiliyor musun? Maçtan önce iki takımın ilk on iki haftada istenilen oyun kimliği, güçlü oyunu saha içine yansıdı mı? Yansımadı. Bu ne demek? Derbiden önce net bir maçın favorisi yok demek değil mi?
Yok.
Ama maçın favorisi nasıl olur? Biraz tabii ki Galatasaray ibre döner. elli iki bin kişiyle oynuyor.
Tabii.
Galatasaray takım bu baskıyı seyircisiyle götürür. Peki Galatasaray takımı genç, enerjik, yirmi beş altı Yaş grubuyla genelde on iki hafta oynamış bir takım ne yapması gerekir? Öne çıktığında buraya ön alan baskısını doğru yapması gerekir. Ön alan baskısı Galatasaray'da hem yatay kaymalarda hem de dikey olarak hem sayı olarak hem de konumlanma olarak baskıları doğru yapamıyor Galatasaray takımı. elli iki bin seyirci olmasına rağmen. Bu takım evet hücum organizasyonlarına zaman zaman sıkıntı yaşayabilir. Dersin ki birbirine uyumu yok. Yani Levent abi yeni transferdir. Ben, sen Ender yeni transferizdir. Birbirimize uyumu lazım. Ama Galatasaray takımının ben daha önceden de söylediğim gibi bu kadar potansiyeli genç, dinamik bir kadronun baskı yapması gerekir. Galatasaray takımı rakip, ya genelde genel yapısını söylüyorum. Rakip eğer topu kaptırırsa topu kazanıyor. Rakibi hataya zorlamıyor. Şimdi Galatasaray takımı ilk bunu ilk yarı geçişlerden gol oldu. Galatasaray doğru götüremedi. Organizasyon doğru yapamadı. İlk yarı bitti. Fenerbahçe bir sıfır geriye düştü. bir bire getirdi. Aynı şekilde saha içinde özellikle Sosa yorulmayıncaya kadar daha iyi bir organize oldu.
Evet.
Saha içinde herkes mücadele etti.
altmışlarda falan Sosa yorulmaya başladı.
Çok doğru söylüyor. İkinci yarı şimdi Sosa yorulduğu gibi ne oldu? Galatasaray takımı işte Fatih Terim'le Pereira farkı çıkacak ortaya. Bu savunmayla orta saha hattına daha fazla top sokmaya başladı elli beşten sonra Galatasaray. Şimdi orada maç neye döndü biliyor musun? Galatasaray takımıyla savunmada kim? Kalede de Berke Özer'le maç döndü. İkisi duvar ördü. Evet. Kimle? Özer.
Kim muazzam oynadı ama hocam ya.
Berke Özer. Şimdi bak resmen duvar ördü tek başına. Bir de Berke ilk derbisi de çok iyi oynadı.
Belki de iyi iş çıkardı.
Şimdi Fatih Hoca burada daha doğru ve cesurca bir değişiklik yapması gerekirdi. Leva kalktı altmış beşte. Rakip geriye yaslanmış Fenerbahçe. Galatasaray takımda Halil çıkıp Diagne girmez. Eğer Halil'den memnun değilse Mustafa Muhammed'le Diagne iki santrafor yapıp daha rakibi geriye itip hataya zorlar. Galatasaray takımı bu hamleyi doğru yapmayıp cesurca bir hamle yapma, e, yapamazken Fatih Terim, Pereira Sosa değişikliğini herkes, hatta senle oraya yayına geliyorduk.
Ben de hem Sosa hem İrfan Can çıkınca kim top atacak kontra için dedim.
Sen sordun bana. Çok güzel bak. Ben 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 dedim ki sana.
Çünkü Osayi'yi aldın, hiç kullanamadın.
Çok güzel. Ben sana o zaman ne dedim Ender? Sosa oyundan düştü. Hat arasında çok top sokuyorlar.
Düştü.
Oraya dinamik bir tane. Ben Crespo gol at, atmayabilir. Maç bir bir de biter.
Evet.
Ben attı falan diye söylemiyorum. Crespo'dan da gol beklemem.
Ee, başkan konuşuyormuş, Galatasaray Başkanı Burak Elmas.